Dakikan yetiyor mu ya aramaya?
O ne demek? D- dakikası mı yetiyor?
İşte yani boş konuşmayı seviyor kendisi.
Hayır.
Boş verin de.
Dakika yetmek derken telefonla ilgili problemim var.
İşte yani e, program program gezip beni rezil etmeye çalışan biri kendisi. İsterseniz e, kendisinin e, kendisinin e,
Ben yetersiz demiştim ya, ne kadar haklıymışım ya. Program program geziyor diyorsun da sen de bu programa bağlanıyorsun. Pardon, ne farkın var?
programa ben bağlanmıyorum.
Ben buraya davet edildim ve burada her şeyi anlatıyorum yani.
Program beni aradı.
Şimdi Oğulcan Bey'in de aslında cevap hakkı var.
Program beni aradı.
Onun için sormak istiyorum. Şimdi biz konuştuk. Hani hastane olayı olmuş, sonuçta bir ameliyat geçirmiş ve babasının arkadaşı gelmiş. E, geçmiş olsun demeye. Siz de onu sadakatsizlik olarak düşünmüşsünüz.
Hanımefendi e, şöyle söyleyeyim. Babasının arkadaşı gelebilir. Tamam, madem her şeyi konuşuyoruz burada.
Tabii.
Yani babası babasının arkadaşı diyelim, tamam mı? Arabası bile babasının arkadaşının üzerine mi olacak mesela?
Şirketin üzerine kayıtlı araba plaka.
Böyle öyle bir öyle bir olay yok yani.
Babam da şirkette ortak olduğu için.
Bir de bir de e, şöyle söyleyeyim.
Bir dakika, ben şunu bir, bir, bir dakika.
E,
Yani Cansel Hanım'ın arabası mı babasının arkadaşının üzerine?
Hayır.
evet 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 evet.
Onun üzerine kayıtlı değil. Yalan söyleme. Şirket üzerine kayıtlı.
Yani e, şöyle söyleyeyim, bana yalvar
Ortaklar mı baba?
Gösterebilirim.
Babanızla ortaklar mı?
e,
Evet.
Ortak ortağıymış babasının, o yüzden.
öyle bir şey yok, araştırabilirsiniz. E, bir de şöyle söyleyeyim, e, bir cümlemi bitireyim.
Aha, evet, çok inandık sana.
E, bana yalvardığı mesajlar da var.
Zavallı.
İsterseniz onları da atabilirim.
Kimin yalvardığı size?
Programlarda gezip program yani beni kullandım, beni program için kullandım falan filan bu tür mesajlar da var.
E bunda gayet no- normal ne var?
Ama
Az önce diyorsun ki yok işte e, senin dışarıda sevgilin var falan, bu iddialarda bulunuyorsun. Sonra diyorsun ki ayrılmamak için, ilişkiye devam edebilmek için bana yalvardın.
ama işte
Yani tutarsızsın, anladın mı?
işte bana e, bu manip, bana manipülasyon işte, anladın mı? Yani sen e, tekrar birleşmek için, yani etkileşim için benimle sevgili olmak istedin.
Ne etkileşimi ya? Benim senin etkileşimine ihtiyacım mı var şu an?
Anladın mı?
Etkileşim değil. Sonuçta siz birbirinizi sevmişsiniz.
Ya gerçekten çok iğrençleşiyorsun.
Biz bak açıkça şey yapalım. Sonuçta siz Oğulcan Bey, tamam şu an kızgın da olsanız ben şu soruyu çok sormak isterim. Sonuçta bir şey yaşandı.
Tamam, dinliyorum.
Siz birbirinizin en mahremini, özelini birlikte paylaştınız. O yüzden tabii ki kırgınlıkla olabilir.
Tamam.
Siz Cansel Hanım'ı gerçekten sevdiniz mi?
Keşke sevmeseydim ya. İnanın yani e, böyle dışarıda böyle birisi olduğunu bilseydim inan sevmezdim.
Aa,
Yani içerideki Cansel ile dışarıdaki Cansel çok farklı.
Yani
E, dışarı, işte böyle mesela
ne farkı var?
yazık.
bakın diyor ki, diyor ki mesela dakikan yeter mi falan filan yani. Böyle e, programlara çıkıp e, insanları küçük düşürme peşinde.
Bağlanan sensin.
Geçen de o geçen de
Burada bana iftiralar atıyorsun. Ne dememi bekliyorsun? Pardon da yani.
iftiralar atmadım Cansel. Senin e, tamamen e,
Şu an kim prim peşinde belli oluyor.
E, tamamen ben Beyaz T V'ye çıktığımdan bir haberim yok. Beni aradılar şu an e, orada diye.
Evet, siz cevap hakkı için aradık.
Resmini de görmek istemiyorum onun, kaldırın ya. Çok sinirim bozuluyor.
Peki ama ben hep şunu söylerim. Aslında etkilendiğimiz kişiyi görmek istemeyiz. Ben hani hafif de duygusunun olduğunu.
Ben de öyle bir şey yok.
Hiç etkilenmiyor musunuz Oğulcan'ı görünce?
Ben de öyle bir şey yok.
Hiçbir şey kalmadı.
Yani
Ben nefret ettiğim kişiyi görmek istemiyorum artık.
Ama insan en sevdiği kişiden nefret edermiş. Yoksa niye nefret edelim?
Yok.
e, Cansel'cim o zaman e, bir konun yoksa e, program bak e, bir konun yoksa programlara katılma.
Benim nefretim sevgimden büyük.
Sürekli benim üzerimden yok aldattım aldattı ayaklarına girme.
Sana mı soracağım hangi programa katılıp katılmayacağımı?
Çünkü sen aldattın. E, tamam gidebilirsin.
Pardon.
İstediğin programa gidebilirsin ama bak istediğin programa gidebilirsin ama benim adımı karalama.
Pardon.
Ben seni aldatmadım.
Yani e, sonuçta ben hani o yarışmayla tanınıyoruz ya, hani biz çifttik ya o yarışmada.
Sen beni aldattın Cansel.
Tabii ki doğal olarak bu soruyu
Tamam canım.
Peki
soruyorlar ve ben de cevaplıyorum gayet normal bir şekilde.
Oğulcan Bey, şunu çok merak
O zaman o zaman
Neden ayrıldınız dediğimde ne diyebilirim?
ediyorum.
o zaman düzgün e, cevapla. De ki benim yüzümden ayrıldık de. Ben aldattım de. O zaman düzgün cevapla, tamam mı?
Peki senin dün benim arkadaşımın canlı e, canlı yayın diyorum pardon, e, normal Berkay'la yayın çekip de benim hakkımda bunları e, söylemek istediğini, Berkay'ın izin vermediğini söylesem.
Hı. Ben e, tamam biz en azından kesmişiz değil mi yani mesela?
Sen daha dün zaten bu konuyu açmışsın benim arkadaşımın kanalında.
Biz kesmişiz ama canlı yayın değil bak, bu canlı yayın değil.
Berkay demiş ki ben bunu yayınlayamam Cansel benim arkadaşım, böyle iftiralarda bulunamazsın, konuşsam bile keserim demiş.
Tamam iftiralarda bulunamazsın değil.
Şimdi ben burada konuştuğumda mı yani?
İftira öyle bir şey demedi. Dedi ki ben olayı biliyorum tamam ama Cansel benim kardeşim dedi.
Lip gloss'um da yok, dudaklarım kuruyor.
Ben ben istemiyorum dedi.
Bir su verebilir misin?
Anladın mı?
Ben hayır şunu merak ediyorum. Olayı biliyorum dediğiniz sadece araba mevzusu mu? Arabası onun
Şirket
Hayır ara
üzerine.
üzerine kayıtlı diye ya sadece.
Sadece o mu yani?
Hanımefendi o zaman şöyle anlatayım size. Ben e, o adamı adamla görüştüm. Adamın e, sevgilisine kadar görüştüm. E, adamın e, şöyle e, evleneceği bir kadın var.
Evet.
Onla, on, ona kadar görüştüm. Dediler ki e, bana eski sevgilisi dediler. Bir ara takıldılar falan filan. Yani babam babamın arkadaşıysa eski sevgilisi
Aa.
İftira atıyor.
neden böyle şeyler söylüyor?
Yani o kişi, babasının arkadaşı dediğiniz kişi bir dönem takıldık mı dedi?
Hayır, iftira atıyor.
Evet yani.
Hayır, öyle bir şey yok.
Yalan söyleme Cansel, yalan
E abi diyormuş.
Hayır, öyle bir şey yok.
söyleme Cansel. Cansel yalan söyleme.
Şimdi bu haber girildiğinde otomatikman e, benim abimin ismi falan da yazıldı bu arada.
Hı hı.
Ben kaldırttırdım o haberi, ismini.
Hı hı.
Sonra sevgilisi tabii e, magazinciye ulaşıyor falan. Oğulcan da oradan irtibat kuruyorlar. O kadar fena birisi ki yani kadının ayağına gidiyor sırf bir şeyler öğrenebilmek için.
Yani o kişinin sevgilisine gidiyor.
Kadın da kıskanç olduğu için, evet kadın da çok kıskanç birisi olduğu için zaten beni biliyor.
Hı hı.
Zamanında abim göstermiş işte bak ortağımın kızı bu yarışmada falan. Oradan biliyor kadın beni. Böyle bir haber girildiğinde de kadın otomatikman diyor ki gerçekten aldatmış.
Yani aslında bunu diyen kadın, adam demiyor böyle bir şey.
Çünkü o adam, hayır o adamla ve kadın hani ilişki yaşıyor.
Ve benim adım geçiyor. Kadın beni tanıyor. Böyle bir haber olduğunu acaba doğru mu? Kadın çok kıskanç ve bu haberin doğru olduğuna inanıyor.
Yani kadın kıskançlıktan mı aslında birlikteler deyip karalamak istiyor sizi?
Evet, evet. Hatta sonrasında biz Oğulcan'la bir araya geldik. Kadını aradık. Adamı aradık yan yana. Kadın dedi ki ben çok kıskancım. Ben bu yüzden yaptım. Beni karıştırmayın dedi.
Öyle mi Oğulcan Bey reddetmiş sonra
Yani e,
Evet.
sevgilisi?
ya hanımefendi şöyle söyleyeyim size.
Beni karıştırmayın, ben çok kıskancım dedi.
Bir şeyler bir şeyler söylendikten sonra siz bir şeyler söylendikten sonra örnek veriyorum. Kadını arıyoruz. Kadının yanında o ara e, şey var işte. O arabası olan sahibi adam var. İkisi birlikte, biz de ikimiz birlikteyiz. Adam onu tembihlemiş olamaz mı yani?
Ama sonuçta e, bazen ama bazen kadınlar kıskançlıktan karşıda da güzel bir kadın olunca böyle bir şey söyleyebiliyorlar.
Bu böyle böyle söyleyeceksin, böyle böyle söyleyeceksin diyemez mi? Bazen
Olabilir mi?
bazen kadınlar kıskanç olabilir ama her şeyi harfi harfine söyleyemez. Şu şu ayda tatile gittiler, şu şöyle mesela arabasını sana vermişti falan filan. Bu kadar yalan olamaz yani. Anladınız mı?
Peki şimdi babasının çok yakını, ortağı olarak gözüken biri.
Hanımefendi e, araştırın bir o zaman, tamam mı? Beni bu durumlara sokmayın. İnanın yani bunları neden söyleyemiyordum?
Sizi sonuçta sizin bakın sizin cevap verme hakkınız var.
Bugüne ya bugüne kadar e, tamam e, Esra'ydı değil mi isminiz?
Sonuçta siz Esra Ezmeci.
E, Esra Hanım, bugüne kadar konuşmama sebebim de sadece onun için değil, küçük bir kız çocuğu var onun. Onun için konuşmuyordum ama bugün duyduklarım yüzünden konuştum. Yani bir program...
Hayır tatlım, senin bugün konuşma nedenin primin bittiği için.
E, yavrucuğum ben haberim yoktu bak tekrar söylüyorum. Siz beni aramadınız mı Esra Hanım?
Sen benim olduğum programları takip edip yayınlara bağlanıp e, prim kasma
Evet, çünkü cevap hakkınız var Oğulcan Bey tabii ki.
Esra Hanım...
peşindesin. Bir bırak yakamı artık ya.
Esra, Esra
Şöyle bir şey, dün yapılan canlı yayın nedir? Yani orada söylenen şeyler de var.
hayır o o
Ya sen sevgili yapmadın mı? Hala.
o bir canlı yayın değil hanımefendi. O aramızda mesela arkadaşlar arasında geçen bir konuyu gitmiş anlatmış. Hı hı. Ama ben bunu bir canlı yayında falan anlatmadım. Kaç kere ben bir yerlere katıldım. Herhangi bir programa katıldım. Diyorum ki elimizde olmayan sebeplerden dolayı ayrıldık diyorum. Ama gidip de gidip de bir programda
Hı hı.
E ben de öyle söyledim.
Cansel beni al Cansel beni aldattı falan demiyorum yani.
Ama ama Oğulcan Bey bu şimdi siz zaten basının önünde bir ilişki dinamiği yaşadınız ve bu aldatma olayı da duyuldu zaten basından da.
Aldattı demedim. Aldattı iddiaları dedim. İğrenç.
Hani siz ne kadar kendinizi korumaya çalışsanız da çok açık alanda yaşanan bir ilişki aldatma da duyulduğu için biz size cevap hakkı olarak da aslında sormak istedik. Çünkü sonuçta özel bir şey yaşamışsınız.
Yani ben mesela ben benim olaylardan hiç haberim yok. Ben şu an zaten başka bir çekime gidecektim. Siz beni aradınız.
Hı hı.
Yani Cansel'in orada olduğundan haberim yok. İnanın yemin yemin edebilirim haberim yoktu. Dinledim biraz, baktım Oğulcan beni aldattı işte, işte mesajları gördüm falan filan.
Görün deyince yani bu ne diyor dedim. Yine yine benim üzerimden bir şey. Yani bu da bir primdir sonuç olarak.
Ama belki de şimdi sonuçta bir ilişki yaşamışsınız. Belli ki birbirinizi de sevmişsiniz. İnsanlar bazen kız-, kızgınlıklarını, kırgınlıklarını bitiremez ve hala ilişkiler hakkında konuşabilirler. Bunu siz göz önünde yaşamasanız bile biz kendi hayatımızda hiç gözükmese bile ilişkimiz mutlaka arkasından konuşuruz.
Yani
Konuşmayan var mı acaba sevgilisinin arkasından? Yani <laughs> mutlaka
bu konu
Sevgilisinin arkasından
konuşulur, bir şeyler söylenir.
bu konu gerçekten uzadıkça çok mide bulandırıyor ve benim şu an hayatımda gerçekten ciddi olduğum birisi var.
e,
Ha, sizin ciddi ilişkiniz var.
Yani ben Oğulcan'la ilgili artık gerçekten konuşmak istemiyorum.
<laughs> Allah Allah.
Çünkü rahatsız oluyorum.
Hani az, az önce hani az önce benim sevgilim vardı.
Sadece neden ayrıldığınız sorusuna cevap verdim, açıklık getirdim. Ve ben e, kötü bir şey söylediğimi de düşünmüyorum.
Yani evet, söylenebilecek bir şey bu aslında.
Aldattı iddialarını da ben aldatmadı dedim. Yani ona rağmen sen buraya bağlanıyorsun ve böyle iddialarda bulunuyorsun.
Oğulcan Bey, Cansel Hanım ciddi
İddiada gel.
Yazık.
ilişkim var dedi. Siz ama böyle sanki çok inanmadınız bu duruma.
Hayır, az önce bana sevgilim var neden böyle şeyler yapıyorsun dedi ya, kendisi yapıyor yani, o yüzden ona güldüm yani.
Hı hı. Siz ne, ne zamandır hayatında biri var Cansel?
Ya Esra Hanım dedim ki
Yani yaklaşık iki haftadır falan.
İki haftadır ve ciddi bir ilişki.
Evet, ciddi bir ilişkim var.
ya bu zamana kadar susma sebebim bu e, Cansel için değil bu arada. Tekrar söylüyorum. Küçük bir kız çocuğu vardı. O yüzden başka bir türlü ben herkese de bunu söyledim yani. Canlı yayınlara bana sö- söyle söyle güzel olay, güzel prim olur falan filan.
Ben buraya konuk olarak katıldım ama sen e, beni görüp de beni takip edip de telefonla bağlanıyorsun, anladın mı?
Ben bunun ben bunu ben bunun e,
Ben burada konuğum ve istediğimi
Esra Hanım söyler misiniz gerçeği?
Şimdi şöyle, Oğulcan Bey aslında karşı cevap verebilir diye bizler hani sonuçta herkesin burada bir şey iddia ediliyorsa karşısında cevap vermesi de var.
konuşabilirim. Onun bana verecek hiçbir cevabı yok.
Ama o da aslında tam tersi söyledi. İki tarafta birbirini aldatmakla suçladığı bir şey.
Yani işte bu olaylardan kaynaklı biz bitirdik yani kısacası.
Peki şu an bir ciddi ilişkisi var Cansel Hanım'ın. Siz bu duruma üzüldünüz mü?
E, hayır canım yani
Ben hep erkeklere bunu sorarım.
Soruya gel.
<laughs> Ama çünkü erkekleri çok etkiler bu durumlar da.
mutluluklar e, bu sefer e, ama bir şey söyleyeceğim. E, bu sefer parayı tercih etmesin, sevgiyi tercih etsin. E, iyi günler diliyorum. Başka da bir şey söylemiyorum.
Parayı tercih etsin diyor.
Parayı tercih etseydim seninle olmazdım zaten.
Şimdi tabii burada